Mimar Sinan'ın yüzlerce eseri özel çizimlerle tek bir kitapta toplandı. Mimar Sinan Yapıları adıyla okuyucuya sunulan bu eser kültürel mirasa ışık tutuyor.
Bu kitap çalışması da aslında 1937 yılına kadar gidiyor başlaması. O tarihlerde Türk Tarih Kurumu'ndan Mustafa Kemal, Mimar Sinan'ın yapmış olduğu yapılara ait çok kapsamlı bir kitap yapılmasını istiyor. Ve Türk Tarih Kurumu da yapıların rölövelerini hazırlaması için, daha doğrusu işte çizimlerini yapması için Ali Saim Ülgen'i görevlendiriyor. Kendisi yüksek mimardır. Ali Saim Ülgen'in tüm çizimleri var burada Mimar Sinan'la ilgili bu proje kapsamında yaptığı. Aynı zamanda tezkerelere kayıtlı olan, ki Mimar Sinan'ın döneminde yazılmış olan tezkereler, Mimar Sinan'a ait olan tüm yapıların listesi hazırlandı.